Merhabalar, bu videoda Samsung S23 üstünde Dux Ducis isimli kılıfı sizlere anlatacağım. S23 Ultra'da böyle duruyor. Kamera çentikleri kesinlikle yeterli. Gördüğünüz gibi kamerayı iyice koruyor. En beğendiğim kısımlardan bir tanesi buradaki birleşim noktaları kesinlikle çok iyi. Yani böyle parmağınızı, gözünüz kapalı parmağınızı gezdirdiğinizde kesinlikle burada bir takılma olmuyor. Buradaki kalite çok iyi. Benim telefonum yeşil renk. Yeşil renkte şu arkasındaki desenler böyle gözüküyor. Siyahta da siyah gözükecektir. Diğer diyebileceğim nokta buradaki deliğin çevresindeki tam oturma yapısı çok iyi. Yani sağa sola taşmalar yok. Sol tarafında markanın kendi logosu var. Oldukça kaliteli bir şekilde kazınmış. Power tuşu ve ses tuşunun arasında hava alma delikleri var. Bunlar çok iyi. Onun haricinde burada da bir takım detaylar var. Şu ve sağdaki soldaki şeyler, mikrofon delikleri çok iyi kesilmiş, milimetrik derece. Daha önce hiçbir kılıfta görmediğim bir detay var burada. Bu çok hoşuma gitti. Burada bir süzgeç sistemi var. Bir filtre yapmışlar kendilerine göre. Cebinizde toz vesaire girerse buraya takılsın diye. Bunu da çok başarılı buldum. Kalem kısmında da minik bir detay var. Şurada bir milimden daha az bir yiv görüyorsunuz. Bir boşluk görüyorsunuz. Bu da buradan kalemi çıkarma noktasında size kolaylık sağlıyor. Onun haricinde birçok ucuz kılıfta şuralarda esneme olur. Bakın bunda öyle bariz bir esneme yok. Esneme olmadığı gibi de kenar tarafı şuradan da görebileceğiniz gibi şu köşeler hafif çıkıntılı. Bu kenarı bir nebze korunaklı. Zaten kılıf fiyatına göre oldukça iyi. Hali hazırda bu kılıfı kullanıyordum. UAK'ın bir kılıfı. Bu kılıftan sonra tabii ki de biraz daha kibar ve küçük geldi. Parasına göre çok iyi bir kılıf. Benim diyebileceğim daha fazla bir şey yok. Sizinle konuşurken bir yandan tekrar detaylarını gösteriyorum. Son olarak şöyle bir şeyden bahsetmek isterim. Şu siyah alanlardaki plastik kalitesi kesinlikle çok iyi hissettiriyor. Böyle <clears throat> şey gibi bir nubuksu yapısı var. Şuradaki yüzey elden kaymaya çok müsait değil. Genelde mesela bunda çok kayma, şu tarafta kayma hissi olurdu. Buralar biraz daha tutucu olurdu ama bunun kayma hissi daha az. İyi tutuluyor elde. Kayacak gibi değil. Buradaki doku neticesinde de Burada bir su damlacığı gibi lekeler ya da el izleri kalmayacağını düşünüyorum. Bence bu paraya kesinlikle alınır bir kılıf. Hepinize tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.